Bu dersimizde Any Video Converter'ın ayarlar bölümünde ihtiyacımız olan bölümleri değiştirmek için nasıl bir yöntem uygularız, bu konuyu inceleyeceğiz. Hemen üst bölümdeki ayarlar butonuna klikleyerek ilgili ayarlar bölümünü açabiliriz. Ekranda gördüğünüz gibi General Audio, Video, Online Video, Subtitles ve Misc gibi seçeneklerimiz var. Öncelikle General sekmesi en çok ilgilendiren sekmelerden bir tanesi. Output Folder, yani dönüştürdüğü veya kayıt yaptığı herhangi bir videoyu hangi klasöre kopyalamasını bu bölümden söyleyebiliriz. İstersek browse olarak farklı bir klasörde seçebiliriz. Yani document klasörü içerisindeki Any Video Converter'a kaydetme, bizim istediğimiz şu klasöre kaydet dediğimiz andan itibaren sürekli olarak bu klasörü kullanacaktır. İsterseniz alt seçenekte otomatik olarak dönüştürme işlemi bittikten sonra klasörü açıp açmaması gerektiğini burada soruyor. İşaretli olarak, varsayılan olarak işaretli gelir. Bittikten sonra ilgili klasörü açar ki önceki derslerimizde videoyu dönüştürdükten sonra otomatik olarak açmıştı. Eğer ekran görüntüsü aldığınızda kaydettiği yeri değiştirmek isterseniz de hemen alt bölümden de Browse kullanarak rahatlıkla değiştirmeniz mümkün olacaktır. Audio kısmı içerisinde volume control, yani ses yüksekliğini ayarlamanız mümkün olacak. Eğer daha yüksek bir ses, yani mevcut videonuzun sesini yükseltmek isterseniz bunu desibel olarak, dB olarak belirtilen, şu anda herhangi bir yükseltme ve alçaltma olmadığını görebiliyoruz. Artıya doğru gittiğinizde sesi daha fazla yükseltmiş olur. Eksiye doğru gittiğinizde mevcut videonun sesini de azaltmış olur. Bunu bütün videolara uygulayacağını da buradan bilmeniz gerekecek. Diğer taraftan parametreleri, ses parametrelerini, yani kodek standartlarını bu bölümden değiştirmeniz olacak. MP3 parametrelerini de alt bölümden değiştirebilirsiniz ki bunlar daha çok ileri düzey kullanıcılar için. Yani tam olarak hangi kodekleri kullandığınızı istediğinizde dönüştüreceğiniz özellikler olacak. Video kısmı da standart olarak video size'ı, resize'ı ayarlayabileceğiniz, bunun dışında filtre uygulayabileceğiniz ve MPEG-4 standartlarında değiştirebileceğiniz opsiyonlar. Online video kısmında eğer şifreli bir kanala bağlanmak isterseniz, örneğin YouTube gibi şifreli bir kanala bağlanmak isterseniz buradan şifre girdiğinizde otomatik olarak bu videoya ulaşabilmesi için bu şifre ve password'ü kullanacaktır. Burada iki adet YouTube ve Nico sitelerini standart olarak kullanabilecek. Bunun dışında format olarak kalitesini bu alt bölümden ayarlayabiliriz ki burada yaptığımız ayarlar bütün online videolara uygulanacağını da unutmamamız lazım. Diğer taraftan MISC bölümü içerisinde bir videoya ulaşamadığında, yükleyemediğinde kaç kez denemesi gerektiğini buradan belirtebiliyoruz. Yani videoyu 5 kez yüklemeye çalışacak. Eğer 5. de yükleyemezse bu videoyu yüklenemiyor diye işaretleyecek. Buradaki deneme sayısını da rahatlıkla 0 ile 99 arasında bir değer girip belirleyebiliriz. Subtitle kısmı içerisinde default olarak encoding, yani dil desteğini bu bölümden ayarlamamız mümkün olacaktır. UTF-8 olarak ayarladığınızda Türkçe karakterleri rahatlıkla görebilirsiniz.
Positions kısmı subtitle'ın, yani altyazının ekranın neresinde, bottom, alt, top, üst olmak şartıyla burada alta daha yakın, tam ortada gibi ayarları yapmanız mümkün olacaktır. Size bölümü ise altyazının videoya göre scale etmesi, yani büyüme işlemini yapıp yapmaması gerektiğini de bu bölümden ayarlamanız mümkün olacaktır. Aynı zamanda fontu da Windows font içerisinden Tahoma'nın kullandığını buradan görebiliyorsunuz. Siz isterseniz farklı bir fontu da buraya manuel olarak girerek yazmanız mümkün olacaktır. Bu bölümden yine deneme işlemlerini yapmamız mümkün olacak. Eğer video dönüştürme işlemini yaptıktan sonra bilgisayarı kapatmak isterseniz üst seçeneği işaretlemeniz yeterli olacak. Örneğin onlarca videonuz var. Sadece video dönüştürmek için bilgisayarı açtınız. İşi bittikten sonra bilgisayarı kapatmasını istiyorsanız üst bölümü işareti koymanız yeterli olacaktır. Bütün işlemleri yaptıktan sonra save demeniz yeterli olacak.